Yedinci sorudan devam ediyorum. Danny ile Birsu'nun diyaloğuna şahit olacağız. Danny, what do you want to be in the future? Birsu, blah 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 blah. Danny, oh really, why? Birsu, because I like everything about food and kitchen. Şimdi ipuçlarımın altını çizeyim. Gelecekte ne olmak istersin diyor. Buraya gelip de dün bunu yaptım, dün şunu yaptım demez. Burada ne olmak istersinden kastı bir meslektir. Muhtemelen seçeneklerimin çoğunda meslek olması gerekiyor. Meslek olmayan seçeneklerimi eleyeceğim. Devam ediyorum. Boşluktan sonrakiler de benim için büyük bir ipucu. Onları da okumam gerekiyor. Why demiş. Sebebini açıkladığında bu benim en büyük ipucum olacak. Because I like everything about food. Yemekle ilgili ve mutfakla ilgili her şeyi seviyorum. Yani şimdi yemek ve mutfakla ilgili her şeyi seven biri gidip mühendis olmak istemez, doktor olmak istemez. Ne olacağı belli. Yine de seçeneklerimi okumadan cevabımı buldum sayılır. Seçeneklerimi okuyorum. Eleme faslına geldim. I want to be an architect. Architect mimar demek. Yemek ve mutfakla ilgili her şeyi seven birinin mimarlıkla çok işi olacağını düşünmüyorum. O yüzden mimar seçeneğini eledik. Being a painter is my dream. Benim hayalim boyacı olmak. E, mutfak nerede, yemek nerede? Olmaz. Bunu da şöyle komple eledim. C. My aim is to become a chef. Şef işte, mutfak şefi. Yani mutfakta aşçı olmayı hedefliyorum diyor. Olabilir, bu bir dursun. Mutfak ve yemekle ilgili bu. D. I have no idea now. Şu an hiçbir fikrim yok. Aa, gerçekten mi, neden dediği zaman çünkü henüz bir karara varmadım tarzında bir şey söylemesi gerekiyordu ama burada sebebini yemek ve mutfağı sevdiğini söylemiş. O yüzden ben Denizli'yi de söyleyemem. Doğru cevabım Ceyhan.